TSKB'nin 2025 9 aylık bilançosu açıklandı. Şöyle bir net dönem karına bakalım. 2024 9 ayda 7 milyarlık bir net dönem karı varken 9 milyar 300 milyona çıkmış net dönem karı. Geçen sene aynı döneme göre %32'lik bir artış var ki çok önemli bir artış ama hisse bu haberin üzerine de yarım günlük bir işlem vardı borsamızda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesinde. %0.92 değer kaybetti. Bir haftada ise %8.22'lik bir değer artışı var ancak son 6 ayda da %20'lik bir değer artışı var. Son 5 yılda %523 değer kazanmış ki çok yüksek değil açıkçası. Hatta döviz karşısında çok da yeterli olduğunu da söyleyemeyiz. %523'lük bir değer artışı var hisse fiyatında. Bugün tabii ki bilanço üzerine aracı kurumlardan hedef fiyat güncellemeleri de geldi. Yapı Kredi Bankası, Yapı Kredi Yatırım daha doğrusu 19 liralık bir hedef fiyat verdi TSKB hissesi için al tavsiyesiyle beraber 12 lira 90 kuruş son işlem fiyatı %47.29'luk bir potansiyel prim hedefi anlamına geliyor. Vakıf Yatırım ise TSKB hissesi için 21 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı 12 lira 90 kuruşa oranladığımızda %62.79'luk bir potansiyel prim hedefi olduğu burada da görülüyor. TSKB için İş Yatırım 22 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatına göre %70.54'lük bir potansiyel prim beklentisi anlamına geliyor İş Yatırım'dan TSKB hissesi için.